Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
iPhone 7 Plus kılıfları var mı acaba?
Şurada kardeşim, buradan bakabilirsin.
Eyvallah.
Of.
Hoş geldiniz, buyurun.
Abi çok acelem vardı. Kulaklıklara bakacağım. Ucuz neresi?
Şurada var hemen 20 liraya. Oradan alabilirsin.
Motoru da kötü yere koymuşum hemen bir tane. Ay.
Kılıf mı aldın?
Aynen abi.
Ay çok acelem var ya.
Bu da 30 lira kardeşim.
Motoru da kötü yere koydum ama bekle.
Buyurun siz verin isterseniz.
Aa gerçekten mi?
Ben cüzdanımı çıkartayım.
Teşekkür ederim.
Hanımefendiye verdiniz sıranızı.
Aynen.
Tamam. Hanımefendi sizi tebrik ederim.
Ne
Tebrikler!
Hayırlı uğurlu olsun.
oluyor? Ne oldu?
Son 3 ayda mağazamıza giren 1 milyoncu müşterisiniz. 1 milyoncu müşteri bizden alışveriş yapıyor şu anda. Bizden iPhone 13 Pro kazandınız. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Beyefendi size de çok teşekkür ederim. Hanımefendi sıranızı verdiniz.
Abi ne alaka ya?
Sizin sayenizde iPhone 13 Pro kazandı.
Abi öyle saçmalık mı olur?
Gerçekten tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederim.
Abi bir dakika ya, öyle saçmalık mı olur ya?
Tebrik ederim hanımefendi.
Yani hanımefendi sıranızı verdiniz yani.
Abi ama ilk ben girdim.
Yani ama sıranızı verdiniz hani öyle olunca.
Abi olabilir, ilk giren kim?
Çünkü bizim şartımız bak burada bizim şartımız ne yazıyor?
Ama ilk giren kim abi?
1 milyoncu müşteri alışveriş yapan iPhone 13 Pro demişiz.
Abi ama bir dakika verir misin?
İçine koyacağım.
Kardeşim bir saniye kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İçine koyacağım. Ne
Bir dakika yok
Abi
yapıyorsun be?
şimdi zor.
Kardeşim bir dakika sen
ilk giren benim ama o değil ki.
İçine koyayım.
ama sen kıza sıranı verdin. Konu
Ama sıranızı
Abi
o.
verdiniz beyefendi.
öyle saçmalık mı olur, gözünü seveyim. İlk giren benim. O da o zaman 1 milyon birinci müşteri.
Ama burada ama şey alışveriş yapan. Şimdi hanımefendi dedi alıyordu.
Abi öyle olur mu? Ben alıyordum, ben verecektim. Acelem var diye dedi. Şunu ben bir alayım.
Ya ne yapıyorsun?
Kardeşim.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir
Şimdi nasıl olacak?
Kardeşim bir dakika bir dakika, ne
dakika, bir dakika.
Bırak.
yapıyorsun, ne
Ya
Abi bir dakika da
yapıyorsun?
bırak abi.
yani.
Şimdi şöyle beyefendi.
Adamlar sana söylüyor, niye inanmıyorsun?
İlk giren benim abi değil mi?
Ver.
Şimdi beyefendi ayıp oluyor ama hanımefendi. Şimdi yani
Ama siz şu an ne yapıyorsunuz?
Abi ama ilk giren ben değil mi?
Tamam alabilir miyim? Alabilir miyim?
sıranızı verdiniz ama şimdi olmaz ki.
Alabilir miyim? Şimdi hanımefendi bir dakika.
Kimlerle muhatap oluyoruz ya?
Ha ne alaka ya?
Şimdi hanımefendi siz hakkınız buyurun.
Teşekkür ederim.
Abi öyle saçmalık mı olur?
Şimdi
Gözünü
Hayırlı uğurlu olsun.
hanımefendi geldi, acelem var dedi.
seveyim ya.
Siz dediniz ya hanımefendi geçin diye.
Tamam ben acelesi var diye insanlık yapayım dedim.
Şimdi bizim şeye göre yani burada 1 milyoncu müşteri değil. 1 milyoncu alışveriş yapan kişi. Başta dedim alışveriş yapan kişi dedim.
Tabii.
Şimdi hanımefendinin hakkı. Hanımefendi tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederim. Siz
Abi
Buyurun açalım cihazınızla.
gerçekten harika bir işletme.
saçmalık ya.
Çok iyisiniz.
Vallahi saçmalık abi, olmaz ki öyle.
Gerçekten güzel bir cihaz kazandınız.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada cihaz 512 GB. En yükseği.
Wow.
Tabii.
Dilerseniz bunun parasını vereyim size. Cihaz bizde kalsın. Onu da yapabiliriz hani.
Wow.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sen bunu geri ver.
23.000 lira.
Parayı yarı yarıya yapalım. Sonuçta ben sana burada sıramı verdim.
Sen kimsin pardon? Git buradan ya Allah'ım. Ne uyanık ya, görüyorsunuz değil mi?
Yani
Ama ben sana sıramı vermesem alamayacaktın.
biz üstümüze düşeni yaptık bilmiyorum hani.
Bir de öyle düşün.
Kardeşim sıranı verdin sonuçta. Niye uzatıyorsun ki yani?
Abi bir şey değil mi? Daha dün gece rüyamda görmüştüm ya. Allah vallahi.
Allah Allah, bana da vahiy yoluyla inmişti biliyor musun?
<laughs>
Ama ben de ne demiştim sana?
Ne manyaklar var ya.
Kesin bayan müşterimize çıkar, kadın müşterimize çıkar demiştim.
Tabii. Bak mesela bu abiler de 1 milyoncu bilmem ne olacak yani.
Ha, tabii.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş
Ama
Kolay gelsin.
geldiniz.
Abi
Hoş geldiniz.
abi olmaz ki böyle, gözünü seveyim ya.
Redmi telefon var mı sizde?
Ne efendim?
Redmi telefon.
Redmi hangi modeli?
Redmi Note 9 Pro falan.
Maalesef yok.
Yok he? Kolay gelsin.
Bak mesela bu adam önce gelse de telefonu sen alacaktın bak mesela.
Yani kim gelseydi?
Abi ama saçmalık yani. Bak gel parayı al, yarı yarıya kırışalım.
Ya ne oluyor bu kardeşe?
Hanımefendi aranızda yani. Aranızda.
Ya bak
Aramızda mı çözeceğiz?
Yani benim burada yapabileceğim bir şey yok.
şöyle acelem var bak.
Gel kardeşim gel, tam sana bir şey söyleyeceğim.
Acelem var dedim bana.
Değil mi? Bana acelem var dedin. Ben de insanlık yaptım. Tamam dedim, sen gel dedim. Bak benim de borçlarım var yani. Yarı yarıya yapalım, ben de borçlarımı ödemiş olurum. İkimiz de kârlı çıkarız.
Şimdi şöyle yapalım.
Bak bir dakika, bir söz vardır bilir misiniz? Soruyorum hepinize. Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş. Biliyor musun?
Çok doğru söylüyor. Ne dediğini anlamadım ama çok doğru söylüyor.
Vallahi ne dedi ben de anlamadım ama bir şeyler uydurdu.
Yani
Sen bizi enayi
Öyle haklı
gerçekten olay.
mi sandın?
çıkamazsın. Enayi demiyorum.
Enayi mi sandın bizi?
Ne öyle?
Ama ben sana sıramı vermesem...
Akıllı ol ha. Alırım paçanı aşağı.
Ben sana sıramı vermesem sen bunu alamazdın değil mi?
Ben semt kızıyım. Bak Kadıköy'de olduğumuza bakma, ben semt kızıyım.
Kardeşim.
Bana ne?
Allah Allah.
Motorcu kanki.
Sultan Gazi'den geliyorum ben buraya.
Bana ne?
Motor aynen öyle. Motor
Motorcu bu.
Sanki umurumdaydı.
tayfamız hakkı gelirsen sıkıntı yaşarız.
Motorcular bambaşka oluyor.
Sıkıntı yaşarız. Buraya mı biliyorsun?
Ay yaşayalım sıkıntıyı.
Bak motorcu arkadaşlarım vurur birine dizim mi görürsün.
Çağır gelsinler.
Beyefendi, siz hanımefendiye sıra verdiniz şimdi.
Çağır gelsinler.
Böyle olmaz ki.
Abi ama çok saçma oluyor, gözünü seveyim.
Sözde centilmen bana.
Bak öğrenciyim ben de. Okullarım daha taksitini ödedim. Rica ediyorum lütfen biraz şey ol. Yani.
Ya üzüldüm tabii
Ya
En azından okuluma işime
ama
şöyle yapalım o zaman.
geliyor.
herkesin de ihtiyaçları var.
Hani siz kendi aranızda halledin ne diyeyim şimdi.
Ben de borç ödüyorum. Borç ödüyorum.
Ama hanımefendiye de sıranızı verdiniz. Böyle de bir şey olmaz ki.
Abi ben nereden bileyim böyle bir şey olacağını? Ya bak cidden okul okuyorum.
Yani
Son senemdeyim.
Ama
Taksidimi bitirmem
Kredi çektim.
hanımefendi ama arkadaşlar centilmenlik yapsa sırasını verdi.
lazım. Yani benim de taksidimi bitirmem lazım.
öyle de bir durum var.
Benim hayallerimin telefonu dediğim gibi dün gece rüyama Allah, bunu bana Allah gönder.
Ya da şöyle yapalım isterseniz.
Sen Allah'tan üstün müsün? <laughs> Ne gülüyor? Hep gülüyor.
Aranızda anlaşma yapın.
Allah'tan üstün değilim. Allah'a şükür de. Allah var yukarıda.
Şöyle yapalım.
Aa, bir dakika lafı.
Aranızda anlaşma yapın. 2 ay sen kullan, 2 ay sen kullan.
Yo ben buldum abi.
Abi öyle olmaz ki.
Evet.
Bak çok...
Bunlar da delirmiş.
Kardeşim bak çok güzel bir çözüm yolu buldum bak. Beğeneceksin. Telefon senin olsun, kırıp bedava.
Abi Allah aşkına ya.
Evet.
Ya sana da ekran koruyucu verelim.
Ben son taksidimi ödemek o şeyindeyim. Sen bana
Ya buraya
Ekran koruyucu, evet.
diyorsun şey vereyim, bunu vereyim.
gelene kadar bu telefon kalanından belli miydi senin mi değil?
İşte böyle bir şans gelmiş ayağıma kullanırım abi ya.
Evet evet, nasıl sahipleniyor ha?
Allah Allah.
Bak babasının telefonudur.
Nasıl yapsak ya?
Ya bol şey yapalım işte, parayı alalım. Yarısını sen al, yarısını ben alayım. Ben de taksidimi öderim.
Zort. Evet.
Görüyorsun abi ne diyeyim ben şimdi ya.
Yani kız da ne diyeyim?
Bak beni yoldan çıkarma.
Edepsiz.
Siz ne diyorsunuz? Vallahi ben oraya gördüm, ben bu dükkanı
Yani
Ha böyle bir deliye cidden verecek misin abi
mahvederim.
yani hanımefendinin hakkı şimdi o telefon.
ya? Abi
Abi ne ya?
Şimdi gerçekten haklı.
nasıl hakkı oluyor ya?
Bir şey diyemem.
Nasıl hakkı abi Allah aşkına ya?
Vallahi şuradan bak çıkmışım zaten, şuradan yenisini alırım.
Yani.
Vallahi ben manyağım. Ben yeni çıktım.
<laughs> Bak görüyorsun.
Bak yeni çıktım Bakırköy'den.
Ya abi Allah aşkına böyle bir şey mi olur ya? Saçmalık ya.
Sen niye eşyalı fırlatıyorsun?
Vallahi saçmalık ya.
Vallahi siz aranızda çözün ya, bir şey diyemem.
Abi ben deliyim, siz daha bak. Gerçekten ben Bakırköy'den yeni çıktım.
Ya böyle bir deliye verilir mi?
Tamam da ben ne yapayım ya?
Arayalım, Bakırköy'ü arayalım, gelip bunu alsınlar, ben de bunu alayım gidin, bu kadar basit yani.
Ben niye Bakırköy'e döneyim, manyak mısın?
Delisin baksana yaptığın hareketlere, tepeye çıkıyorsun.
Ez denemez psikopattım. Tıkırmancı zanayım. Gidiyorum ben.
Kardeşim biz sana günün şakasını yaptık. Bu bir şakaydı.
Abi böyle bir şaka mı olur Allah aşkına, gözünü seveyim ya.
<laughs> Bir milyon müşteri yalandır.
O kadar ümitlendim ben burada ya.
<laughs> Şu kılıfı 30 lira dedim ama bu kılıfı sana 29 liraya verebilirim istersen.
<laughs>
<laughs>
Abi 31 TL verin ben sana direkt.
30 olsa alamazdım.
Sana şaka yaptık.
30 olsa alamazdım.
Abi böyle bir şaka mı olur ya?
Gözde bizim ekibimizden.
Neyse abi yapacak bir şey yok.
Seni yine de tebrik ederiz. <laughs> Kusura bakmayasın.
Abi böyle şaka mı olur ya?
<laughs> Dilersen sana bir su verelim yani o zaman.
Olur vallahi abi ya, bir
<laughs>
Verildiğiydi.
suyunu içerim.
Şükrü bir su.
Arkadaşlar benden bir kılıf.
<laughs> Arkadaşlar, son gelen müşterimize böyle bir şaka yapmak istedik. 1 milyoncu müşteri olarak. İsmin neydi bu arada senin?
Can abi.
Can kardeşimize böyle bir şaka yaptık. Siz de şakamıza dahil olabilirsiniz geldiğinizde buraya. Şakayla karşılaşabilirsiniz. O zaman o yüzden sizleri mağazamıza bekliyoruz.
Bence buraya geldiğinizde direkt ümitlenmeyin bir şey alıyorsunuz diye. Benden de size tavsiye olsun.